Yürütülmekte olan büyük rüşvet ve yolsuzluk soruşturması ve operasyonu ile ilgili tüm kamuoyumuzun ve milletimizin bilgisine bazı çok güçlü bilgi ve duyumlarımızı iletmek istiyorum. Soruşturma konuları ile ilgili olarak Başbakanın özel talimatıyla Adalet Bakanı'nın bazı bilgi ve belgelere müdahale edeceği bilgisi bizlere ulaşmış bulunmaktadır. Yürütülen ve her türlü iktidar baskısı ile karartılmaya çalışılan büyük yolsuzluk ve rüşvet olayları çerçevesinde bizzat Başbakan'a ve birinci derece yakını olan oğluna ulaşabilecek bazı belge, ifade ve ilişkilerin deşifre edilmesi ihtimaline karşı Başbakan'ın özel gayretler içine girdiği bu duyumlarımız arasındadır. Bu bağlamda Adalet Bakanı'nın Başbakan'ın bilgisi, yönlendirmesi ve görevlendirmesi ile harekete geçmesi soruşturmanın sağlıklı bir zeminde yürümesini engelleyecektir. Buradan Sayın Bakan'a açık, anlaşılabilir, tevil edilemeyecek bir çağrıyı kamuoyu huzurunda yapıyorum. Sakın bu gayretler içerisinde olup iktidar gücünü yolsuzlukları kapatmak, örtmek için kullanmayın. Polisleri görevden aldınız. Anayasaya, savcılara müdahale ediyorsunuz. CMUK'a aykırı, anayasaya aykırı yönetmelik çıkarttınız. Soruşturmalarda hırsıza önceden haber vermenin yolunu açtınız. Şimdi en kritik noktadayız. Dosyaların içeriğine müdahale etme ve karartma aşamasına geldiniz. Böylesi bir girişim hiç şüphesiz yüce divanlık bir suçtur. Ve büyük rüşvet dosyasını imha girişimi bu çerçevedeki bir suç niteliğindedir. Başbakanın panik içerisinde meydan meydan bağırması, konuyu saptırmaya çalışması, pisliğin, rüşvetin kendisine ve birinci derece yakınlarına ulaşmasını engellemeye çalışmasından kaynaklandığı çok açıktır. Başbakanın hırsızlığa mazeret aramak için uydurdukları maalesef bir ayakkabı kutusunu bile doldurmamaktadır. Yaşananlar karşısında bir siyasi vidanjörmüş gibi davranıp bu pislik kuyusunu kamufle etme girişimlerini engellemek zorundayız. Uyarıyoruz. Herkesin dikkatini çekiyoruz. Bu dosyaların içeriğine ahlaksız girişimlerle müdahale edilmesin.
Buna kimse yeltenmesin. Adalet Bakanı sakın ha sakın böyle bir girişimin tetikçisi olmasın. Unutmayın ve şunu çok iyi anlayın, değerlendirin. Bu rezilliğin, bu kepazeliğin hesabını asla öbür dünyaya bırakmayacağız. Yediğiniz haramları fitil fitil bu milletin gözünün önünde burnunuzdan getireceğiz. Buna kararlılığımızı ifade etmek istiyorum.